Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen törende, program, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından dünyaya duyuruldu. on iddialı hedefin yer aldığı Milli Uzay Programı, dünya basınında geniş yankı uyandırdı. Almanya merkezli Deutsche Welle, Türkiye, bir ay misyonu ile uzay programını açıkladı başlığını kullanarak, Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılında Ay'a ilk roketinin gönderilmesinin beklendiğini kaydetti. Diğer hedefler arasında uzay limanı kurmak ve yine uzaya astronot göndermek olduğu anımsatıldı. Erdoğan'ın, iki bin yirmi üç yılı sonunda, uluslararası işbirliği ile yörüngeye fırlatılacak milli ve özgün hibrit roketimiz ile, Ay'a ilk sert iniş yapılacak, sözlerine yer verildi. Söz konusu planın, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun, yüzüncü yıl dönümüne denk geldiğine dikkat çekildi. Geçtiğimiz ay, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile SpaceX C E O'su Elon Musk arasında gerçekleştirilen telefon görüşmesinde, Türk şirketleriyle uzay teknolojileri konusunda, işbirliğinin konuşulduğu aktarıldı. Rus haber ajansı TASS, Türkiye Uzay Ajansı'nın, Rusya ile işbirliğine ilgi duyduğunu yazdı. Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım ile yaptığı röportajı paylaşan TASS, Ankara'nın iki bin yirmi üçten sonra kendi astronot eğitim programını başlatmayı planladığının altını çizdi. Ayrıca, Rusya ile uzayda işbirliği konusunda, birkaç ay içinde bir anlaşmaya varılmasının beklendiği belirtildi. A B D merkezli haber sitesi Axios, Türkiye'nin iki bin yirmi üçte Ay'a ulaşacağını okuyucularına aktardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, uydu teknolojisi alanında, küresel bir marka oluşturmayla ilgili sözlerine vurgu yapılarak, Erdoğan'ın şu sözlerine yer verildi. Milli Uzay Programı, ülkemizi küresel uzay yarışında bir üst lige taşıyacak. Programın birincil ve en önemli misyonu, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, Ay ile ilk teması sağlamaktır. Türkiye'nin son on sekiz yılda uydu, uzay, fırlatma sistemleri ve uzay ekipmanlarına iki nokta bir milyar lira harcadığı bilgisi paylaşıldı. Associated Press, açıklanan programın, Erdoğan'ın Türkiye'yi genişletilmiş bölgesel ve küresel role yerleştirme vizyonunun bir parçası olarak görüldüğü yorumunu yaptı. Uzay programlarını gerçekleştirme amacı doğrultusunda, Türkiye Uzay Ajansı'nın, iki bin on sekiz yılında kurulduğu hatırlatıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, gökyüzüne bak, ayı gör ifadesine yer verildi. Reuters'da, Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılında Ay'a ulaşmayı hedeflediğini servis etti. Geçtiğimiz ay, TürkSat beş A uydusunun SpaceX ile işbirliği kapsamında A B D'den yörüngeye fırlatıldığı, TürkSat beş B uydusunun iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğinde fırlatılmasının planlandığı kaydedildi. Milli Uzay Programı'nı açıklayan Erdoğan'ın, şu sözleri paylaşıldı. Ayaklarımız yeryüzünde olacak ama, gözlerimiz uzayda olacak. Köklerimiz yeryüzünde olacak, dallarımız gökte olacak. İfadelerine yer verildi. Bize destek olmak için, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.